Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar ve sokağa çıkma yasağı başlamış durumda. Şu şekilde göstereyim. Mersin sessizliğe gömüldü arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar bunu göstermek için değil, çiçeklerimi göstermek için çekiyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz çiçeklerime göstermeye başlayayım arkadaşlar. Rozet çiçeği, kauçuk arkadaşlar. Aralık ayının çiçek yani hani arkadaşlar her ay ben çiçek gösteriyordum ya. Şu anda Aralık'ınkini de gösteriyorum. Kasım'da, Ekim'de, Eylül'e göstermiştim. Son halleri bu arkadaşlar. Çiçeklerimin. Rozet çiçeği. Kış geldiği için artık iyicene kurudular arkadaşlar. Defne. Şimdi arkadaşlar dün biz çarşamba günü Migros'tan gül almıştık. Gül satın almıştık. Ondan dolayı çiçeklerimin saksılarına bazı değişiklikler yaptım ki zaten dün onunla ilgili bir video çekmiştim. Neler yapacağımla ilgili. O yüzden şöyle göstereyim. Şu Melisa'ydı, öldü arkadaşlar. Şurada Japon gülü vardı. Bunu başka bir yere ektim. Birazdan gösteririm size. İşte arkadaşlar bir tane mini gül burada. Yaprağı güzel arkadaşlar. Yaprak güzeli. Çelik arkadaşlar bu. Umarım tutar. Çelikten yapmış olduğum dut. Geçen sene yapmıştım. Şu an maşallah iyi durumda. Maydanoz ve gazanyalar arkadaşlar. Geçen hafta ekmiş olduğum rozet çiçeği. Bir diğer rozet çiçeği arkadaşlar. Ve daha şimdi gördüm tomurcuk vermiş. Şöyle. Servi. Sardunya arkadaşlar. Servi. Hanımeli.
Söğüt. Çilek. Hani büyük saksıda çilek vardı ya arkadaşlar. Onları hep koparttım. Bir tane çilek. Çileği de bu şekilde bir saksıya ektim. Yaprak güzeli. Gül. Mini gül arkadaşlar. Şu solmuş gibi, neden soldu anlamadım da. Dün ekmiştim galiba, o yüzden soldu. Rozet çiçeği. Gazanyalar var burada. Çok güzel açtı şu kırmızı olan. Bir tane resmini çekeyim. Rozet çiçeği. Orkide ağacı. Diğer orkide ağaç fidanları. Biber. Kavak arkadaşlar. Reyhan. Melisa diyordum ya. Reyhan bu da. Dibinde dut ve kakçu çelikleri var. Aynı şekilde dut, hanımeli çelikleri. Karanfil arkadaşlar. Şuradan çiçek açmış. Aşkın gözyaşı. Sukulent. Rozet çiçeği. Biber, maydanoz, karışık. Aslan ağzı arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel açtı. Umarım ölmez. Kavak. Kavak. Söğüt. Kavak. Palmiye arkadaşlar. Kavaklar. Nar. Rozet çiçeği. Zeytin. Bir diğer zeytin. Şu benim koca söğüdüm.
Bu da arkadaşlar hani demiştim ya saksısını değiştirdim diye. O Japon gülü yani. Dut. Avustralya karadutu. Limon. Arkadaşlar bu saksıda çilek vardı. Çileği söktüm dedim. Bu saksıya gülümü ektim. Ve o çilekleri söktüm. Biraz toprak boşalttım. Bir baktım ki arkadaşlar dibi vıcık vıcık olmuş. Çamur resmen, bataklık gibi olmuş arkadaşlar. Eylül Ekim'de ben bu saksıya öyle bir su döküyordum, öyle bir su döküyordum ki yetmez sanıyordum. Çünkü içinde salatalık, domates, biber, çilek ne ararsam vardı arkadaşlar sebze olarak. Ben de dedim fazladan su dökeyim de susamasınlar demiştim. O yüzden fazla fazla döküyordum. Ancak sonuç kötü oldu. Sırf bu yüzden çoğu çileklerim çürüdü. Ondan sonra salatalık, domates, biberler çürüdü. İçinde birazcık o kötü topraktan var. Umarım gülü de çürütmez arkadaşlar. Akşam sefaları var. Zambak arkadaşlar. Ayçiçeği. Mini gül. Önceden şu gül bu saksıdaydı. Değiştirdim. Mini gülleri ektim buraya. Bu da arkadaşlar aloe vera. Ancak güller soldu ya. Umarım ölmezler. İnşallah öldürmem ya. Çünkü ayırmıştım arkadaşlar. Saksıdan iyice ayırdım, topraktan iyice ayırdım. Söktüm gülleri. Sırf kökleri gözükür oldu. O şekilde ektim. Umarım hata yapmamışımdır arkadaşlar. Umarım öldürmem gülleri. Güllerin durumuyla ilgili ilerleyen zamanlarda yaklaşık bir hafta sonra yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.